Alkollü sürücü kaza yaptı, 6 kişi yaralandı. Kuzey Marmara Otoyolu Kocaeli geçişinde seyir halindeki otomobile başka bir otomobilin arkadan çarpması neticesinde meydana gelen kazada 6 kişi yaralandı. Sürücülerden birinin ise alkollü olduğu öğrenildi.
Yarın gazeteye bakarsın.
Kaza Kuzey Marmara Otoyolu İstanbul istikametinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre BS idaresindeki Volkswagen marka otomobile BMA hakimiyetindeki Volkswagen marka otomobil arkadan çarptı. Çarpmanın şiddetiyle otomobiller savruldu. Durumun 112 acil çağrı merkezine ihbar verilmesi üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kaza neticesinde yaralanan 6 şahıs ambulansla alınarak çevre ilçelerdeki hastaneye sevk edildi. Öte yandan jandarma ekiplerinin yaptığı incelemelerde otomobilde bulunan 4 kişinin yabancı uyruklu ve alkollü olduğu tespit edildi.